Arkadaşlar aracımız Golf beş iki bin dokuz. Dün suyunu doldurdum. Silecek suyunu doldurdum. Bugün e, yani iki sıktığımda hemen bitti. E, bunun arızasını arasıyla, arızasıyla uğraştım ve buldum. Şimdi şurada arkadaşlar mazot, herhalde mazot filtresini söktüm böyle. Altı falan baktım. E, zaten ho, su deposu su deposu orada görünüyor mu? Şu var ya, bakın şu beyaz olan su deposu arkadaşlar. Ee, buradan dolduruluyor. Buradan da arkadaşlar bakın ön ve ön veya arkaya arkadaşlar. Şu arka. Bu arka e, hortum arkadaşlar. Hortumu delinmiş. Bunu tamir etmek lazım. Ee, ben şimdi silikon sıkıp üzerine bantlayacağım. Ee, sağlam bir şey yapmaya çalışacağım. Oldu oldu olmadı artık ondan sonra tamire gideriz. Ee, bu hortum delinmiş olabilir. Hemen depo delinmiş diye e, korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Şu bak şuradan yukarıdan çıkıyor. Oradan geliyor arkadaşlar böyle. Ee, arkaya doğru gidiyor. Bir tanesi öne, şuradan öne gidiyor, bir tanesi arkaya geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bak şu da ön e, hortumu. Önün silecek suyu hortumu buradan alıyor suyu. Bak oralar kuru zaten. İkisi buradan, bak birisi buradan giriyor. Hemen buradan giriyor, buraya gidiyor. Diğeri de arkaya doğru gidiyor arkadaşlar. Arka zaten yavaş çalışıyordu. Teklemeli çalışıyordu. E, bunu e, şimdi silikon sıkıp yapacağım inşallah. Habire bilginiz olsun.